İnme, felç hastası. İnme beyindeki bir damarın aniden tıkanması ya da kanamasına bağlı olarak meydana gelir. Bunun sonucunda oksijenden zengin kana ihtiyaç duyan ve beslenemeyen beyin hücreleri kısa sürede işlevlerini kaybederek ölürler. Ölen beyin hücreleri yenilenemez. Bu durum kişinin beynindeki etkilenen bölgenin yerine göre vücudunun bir kısmını hareket ettirememesi, konuşamaması ve anlamaması gibi durumlara yol açar. İnme çoğunlukla yaşlılarda görülmekle birlikte genç insanlarda da görülebilir. İnme belirti ve bulguları. Vücut bölgelerinde başlayan ani uyuşma ve veya kuvvet kaybı. Görmede bulanıklık ve veya kayıp. Konuşmada zorlanma. Ani gelişen bilinç kaybı. Aniden başlayan şiddetli baş ağrısı. Baş dönmesi ve düşme. İnme nasıl anlaşılır? İnme belirti ve bulgularını hızla tanımak inme yönetimindeki en kritik basamağı oluşturur. Bu yüzden inme, felç geçirdiğinden şüphe edilen kişilerde inme ölçeklerinin kullanımı önerilmektedir. Bunlardan birisi de FAST olup, kişiden 3-3 basit komutu yerine getirmesini istenir. İnme hastasının değerlendirilmesi. Komut 1, F, face 100 kişiden gülümsemesini ya da dişlerini göstermesini isteyin. Bir taraf diğeri kadar iyi hareket etmiyorsa ve düşüyormuş gibi görünüyorsa bu inme, felç belirtisi olabilir. Komut 2, A, arm kol, kişiden gözlerini kapatmasını ve kollarını yaklaşık 10 saniye boyunca öne doğru tutmasını isteyin. Bir kol hareket etmezse veya bir kol diğerinden daha fazla aşağı doğru inerse bu inme, felç belirtisi olabilir. K. Komut 3, S, Spiye konuşma konuşmamın değerlendirilmesidir. Bunun için hastanın tekrarlaması için basit bir cümle söyleyin. Kelimeleri söylerken sorun yaşıyor, bazı kelimeleri yanlış anlıyorsa veya hiç konuşamıyorsa bu inme, felç belirtisi olabilir. F. Transfer nakil inme geçiren kişinin zaman kaybetmeksizin bir sağlık kuruluşuna nakledilmesine karşılık gelir. Bunun için ilk yardımcının 112 acil yardım numarasını araması ya da aranmasını sağlaması gereklidir. Dikkat! Kişi komutlardan herhangi birini yapmakta zorlanıyorsa inme, felç olarak kabul edin ve bir sağlık kuruluşuna nakledilmesini sağlayın. İnmede ilk yardım. Kişiyi durumuna göre rahat edebileceği bir pozisyona getirin, örneğin uzanmak, sabit bir nesneye yaslanmak. Oturamıyorsa derlenme pozisyonuna getirin. 112 acil yardım numarasını arayın ya da aranmasını sağlayın. Yardımın gelmek üzere olduğunu söyleyin. Bilincin açık olup olmadığını ve rahat nefes alıp almadığını takip edin.
Yaşam bulguları yoksa temel yaşam desteğine başlayın. İnme geçiren kişide dikkat edilmesi gereken hususlar. Yiyecek ya da içecek vermeyin. Verilen gıda solunum yoluna kaçabilir ve kişinin boğulmasına sebep olabilir. Kişinin yardım gelinceye kadar yanından ayrılmayın. F. Sara, epilepsi, nöbeti. Sara epilepsi, nöbeti, kişinin istemi dışında vücut kaslarının bir bölümünün ya da tamamının sarsılarak kasılmasıdır. Zehirlenme, uykusuzluk, açlık, elektrik çarpması, kan şekeri düşüklüğü, çocuklarda yüksek ateş, alkol yoksunluğu, madde bağımlılığı ve beyin hasarı gibi durumlarda ortaya çıkabilir. Nöbet öncesinde normalde olmayan kokuları alma veya kas kasılmaları gibi ön belirtiler olabilir. Nöbet öncesi bir bağırma ve veya çığlık duyulabilir. Bazen ani bir şekilde bilincin kaybedilmesi sonrası şiddetli bir şekilde yere düşme ve bu düşme sırasında yaralanma meydana gelebilir. Tüm vücutta yaygın kasılmalar görülebilir. Dudaklar girimavi bir renk alabilir. Ağızdan dışarı tükürükler çıkabilir. Eğer dil ısırılmış ise dışarı çıkan tükürük kanlı olabilir, pembe renk. İdrar ve veya büyük abdest kaçırması görülebilir. Nöbet biterken en son aşamada bir gevşeme meydana gelir ve kasılmalar sonlanır. Nöbet sonrası kişi uyanabilir ancak şaşkındır. Nerede olduğundan habersiz, uyku halinde ya da derin bir uykuya dalabilir. Bazen nöbet aşağıdaki hafif belirtilerle de görülebilir. Bir noktaya doğru dalgın bakış ve kişinin hayal dünyasına dalmış gibi görünmesi. İstemsiz mimik ve hareketler. Ağız şapırdatma veya dudak ısırma gibi hareketler. Anlamsız konuşma ve tekrarlayan hareketler. Sara nöbetinde ilk yardım. Nöbet sırasında kişinin üzerinde ve veya çevresinde yaralanmasına neden olabilecek eşyalar varsa uzaklaştırın. Aynı zamanda kendisine zarar vermemesi için de dikkatli olun. Başını çarpmasını engellemek için başın altına yumuşak bir malzeme koyun. Nöbet süresini kaydedin. Nöbet sonrasında gerekli ise 112 acil yardım numarasını arayın veya aratın. Kişiyi derlenme pozisyonuna getirin, ağız içindeki tükürüğün ve kusması durumunda kusmun hava yoluna kaçmaması için. Yaşamsal bulguları takip edin ve tamamen uyanık hale gelinceye kadar kişinin yanından ayrılmayın.
Yaşamsal bulgular yoksa, 112 acil yardım numarası aranmamış ise arayın veya aratın ve temel yaşam desteğine başlayın. Nöbet geçiren kişide dikkat edilecek hususlar. Nöbeti durdurmaya çalışmayın. Yiyecek ya da içecek vermeyin. Nöbet sırasında çeneyi açmaya çalışmayın ve ağız içine parmak ya da bir cisim sokmayın. Üzerine su dökmeyin. Başka bir alana taşımaya çalışmayın. Bunun yerine bulunduğu ortamı güvenli hale getirin. Nöbet geçiren kişide 112 acil yardım numarası ne zaman aranmalıdır? İlk nöbet, daha önce nöbet geçirdiği bilinmiyorsa ilk nöbet olarak düşünülmelidir. Nöbet 5-5 dakikadan fazla sürdüyse. Tekrarlayan nöbetler geçiriyorsa. Nöbet sırasında yaralanmaya maruz kaldıysa. Nöbet sonrasında bilinç açılmıyorsa. Yaşamsal bulgular yoksa. Y. Çocukluk çağı, ateşe bağlı nöbet. 5 yaş altı çocuklarda görülen nöbetlere enfeksiyonlara bağlı ortaya çıkan yüksek ateş neden olabilir. Çünkü çocuklarda beyin hücreleri yüksek ateşe bağlı etkilere dayanacak olgunluğa ulaşmış değildir. Bu nedenle çocuklarda yüksek ateş, beyin hücrelerindeki elektriksel aktivitede bozulmaya ve nöbete neden olabilir. Çocukluk çağı nöbetinde belirti ve bulgular. Ateş. Kaslarda sertleşme. Yüz, kollar ve bacaklarda kontrolsüz kasılmalar. Gözlerde yukarı doğru kayma. İdrar ve dışkı kaçırma. Dudak, kulak, tırnaklar ve yüzde morarma. Bilinç kaybı. Çocukluk çağı nöbetinde ilk yardım. Çocuğun üzerinde bulunan giysileri çıkarın. Çocuğun etrafını güvenli duruma getirerek yaralanmasını engelleyin, yastık ve battaniye gibi malzemeleri kullanabilirsiniz. Çocuğu derlenme pozisyonuna getirin. Oda sıcaklığında su ve temiz havlu ile vücut sıcaklığını düşürmeye çalışın. Çocukluk çağı nöbetinde dikkat edilecek hususlar. Nöbeti durdurmaya çalışmayın. Yiyecek ya da içecek vermeyin. Nöbet sırasında çeneyi açmaya çalışmayın ve ağız içine parmak ya da bir cisim sokmayın. Üzerine soğuk su dökmeyin. Başka bir alana taşımaya çalışmayın. Bunun yerine bulunduğu ortamı güvenli hale getirin. Dikkat! Çocukluk çağı nöbetinde 112 acil yardım numarası mutlaka aranmalıdır.